Nasıl kaldık?
Sen iyi misin ya? Ne oldu? Sen klostrofobi falan mı var sende?
Yok iyiyim, iyiyim.
Oo, senin rengin attı biraz.
Çocuklar!
Aynı duruyor.
Çocuklar!
Muhsin Bey düşmesin çocuklar.
Yok yok merak etmeyin. Çocuklar ne oldu? Niye hareket etmiyor asansör?
Ayşe!
Sesler geliyor, geldiler.
Ay Allah, ilk defa böyle bir şey oluyor ya burada. Olacak şey değil ya.
Ayşe! Kerem duyuyor musunuz?
Ayşe korkma, korkma kızım biz buradayız.
Tamam bir dakika. Alo. Ee, Tevfik. Çabuk yukarıya asansörün teknisyenlerini gönder. Bozuldu evladım.
Başım döndü. Başım döndü.
Oo, ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Nefes alamıyorum.
Ayşe tamam gel. Tamam gel. Aa, gel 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 otur. Açarlar şimdi kapıyı. Tamam merak etme. Merak etme.
Açın kapıyı, açın kapıyı.
Hadi acele edin biraz. Ayşe tamam sakin ol. Bak burada ikimize yetecek kadar oksijen var. Tamam merak etme. Tamam bak gözlerini kapa. Tamam lütfen. Bak e, kafan dağılsın sana bir hikaye anlatayım olur mu? Bak bir keresinde ben böyle yelkenliyle açılmıştım ama böyle ufak bir kayık zaten. Eğitim yelkenlisi. Nasılsa geri dönerim diye ben de kaptırdım, açıldıkça açıldım. Ama denizi de görmen lazım Ayşe. Dümdüz çarşaf gibi masmavi. Böyle uçsuz bucaksız böyle sakinliğin, huzurun ortasında. Gökyüzünde bir tane bile bulut yok, güneş parlıyor. Ben açıldıkça daha da huzur doluyorum. Daha da hafifliyorum. Ses yok. Böyle bir dinginlik. Sadece dalgaların ve rüzgarın sesi. İşte bazen ben de böyle gözlerimi kapattığımda o huzurlu sakin ana dönüyorum. Denizin ortasındayım. Rüzgar yüzüme vuruyor. Sakin, huzur dolu bir ortam.